Edirne Valisi Yunus Sezer otuz Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle kutlama mesajı yayınladı. Vali Sezer mesajında şu ifadelere yer verdi. Bağımsızlık inancımızı ve hür yaşama kararlılığımızı tüm dünyaya bir kez daha ilan ettiğimiz otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümünde millet olarak hep birlikte bu anlamlı günü kutlamanın mutluluğu içerisindeyiz. otuz Ağustos Zaferi, aziz milletimizin şanlı ordumuzla birlikte yazdığı emsalsiz bir kahramanlık destanıdır. Milletimiz bu destanla milli hakimiyet ve birlik ve beraberlik anlayışı içerisinde kendisini tarih sahnesinden silmek isteyenlere büyük bir ders vermiş, hiçbir şekilde bağımsızlık ve hürriyetinden ödün vermeyeceğini, sonsuza kadar var olacağını tüm dünyaya kabul ettirmiştir. Milletimizin hürriyet ve bağımsızlık fikrinin ölmez abidesi olarak tarihteki yerini alan otuz Ağustos Zaferi, aynı zamanda bağımsız yaşamak isteyen birçok ulusa da ilham olmuş, yol göstermiştir. Tarih boyunca gücünü birlik ve beraberlik ve kardeşliğinden alan milletimizin sahip olduğu mukaddes değerler etrafında oluşturduğu bu birlik ve beraberlik ruhu, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da karşılaşacağımız badireleri aşmamızda en büyük güvencemiz olacaktır. Bu vesileyle İstiklal Savaşımızın Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, bugüne kadar mukaddes değerleri uğrunda canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, kahraman gazilerimize minnetle yad ediyorum. Milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum.